Uygulama 55'te bir cıvatanın pratik olarak AutoCAD'de nasıl çizildiğini öğreneceğiz. Cıvata için pratik formüller kitabınızda verilmiştir. Biz bu uygulamamızda metrik 20 bir cıvata çizeceğiz. Bu cıvatanın boyu da 50 olacak. Hemen çizmeye başlıyoruz. Line komutunu çalıştıralım. Ortho modunu açık tutup yukarı doğru 20 çizelim. Sağa doğru da 50 çizip Enter tuşuna basarak komutu bitirelim. Şimdi line komutunu bir daha çalıştıralım. Eksen çizgisini çizeceğiz. Buradaki kenardan 3 mm dışarıdan başlayalım. Ve yaklaşık 70 boyunda bir çizgi çizelim. Ve line komutunu bitirelim. Şimdi offset komutunu çalıştıralım ve offsetleme mesafesi olarak 20 yazıp Enter tuşuna basalım ve bu üstteki çizgiyi aşağıya doğru kopyalayalım. Tekrar offset komutunu çalıştıralım. Vida boyunu belirtmek için 40 yazıp Enter tuşuna basalım. Cıvatamızın boyu 50 idi. Vidalı kısmın boyu da 40. Bunu işaretledik şimdi. Tekrar offset komutunu çalıştıralım. Bu sefer cıvata boyunu belirlemek için 50 yazıp Enter tuşuna basalım ve bu kenarı 50 birim bu tarafa doğru kopyalayalım. Offset komutunu tekrar çalıştıralım. Bu sefer cıvata başının yüksekliğini ayarlayacağız. Kitaptaki formüllere göre 0,7 çarpı D olacaktır. Buradaki D bizim cıvatamızın anma çapıdır. Bu cıvatamızda biz bunu 20 olarak almıştık. Cıvatamız metrik 20 idi. 0,7 çarpı 20 o da 14 mm yapar. Offsetleme mesafesini 14 olarak ayarlıyoruz ve bu çizgiyi sağa doğru 14 birim offsetliyoruz. Şimdi offset komutunu tekrar çalıştıralım. Bu sefer kitaptaki ölçülere göre E mesafesini ayarlayacağız. Kitaptaki formüle göre E mesafesi 2 çarpı D eşittir. Bizim D'miz 20 idi. 2 çarpı 20 40 yapar. Eksen çizgisi olarak belirlediğimiz çizgiyi 20 yukarı ve 20 aşağı offset dersek 40'ı elde ederiz. Offsetleme mesafesi olarak o halde 20 yazıp Enter tuşuna basıyoruz ve bu çizgiyi aşağı ve yukarı offset diyoruz. Şimdi extend komutuyla bu çizgileri uzatalım. Oluşturduğumuz bu çizgilere kadar. Bu iki çizgiyi seçip Enter tuşuna basıyoruz ve uzatılacak çizgileri tıklıyoruz bu şekilde. Şimdi trim komutuyla fazla olan çizgileri kesip atalım. Önce sınır çizgileri bu şekilde seçiyoruz. Sınır çizgileri seçtikten sonra Enter tuşuna basıyoruz ve kesilecek yerleri bu şekilde tıklayıp komutu bitirelim.
Şimdi cıvatanın baş tarafında ortada bulunan R1 yayını çizeceğiz. Bu yayı çizebilmek için önce yayın merkezini belirleyelim. Yay merkezi bu eksen üzerinde olacaktır. R1 yayının pratik formülü kitabınızda verilmiştir. Bu formül 3/4 E'ye eşittir. Biz E'yi 40 bulmuştuk. Buradaki cıvata başının genişliğiydi. Bunu 40 olarak bulmuştuk. 3/4 çarpı 40 30'a eşittir. O halde cıvatanın bu başından içeri doğru 30 offset dersek bu çizgiyi merkezi bulmuş oluruz. Offset komutunu çalıştıralım ve offsetleme mesafesi olarak 30 yazıp Enter tuşuna basalım ve bu çizgiyi sola doğru offset diyelim. Buradaki kesişme noktası bizim yayımızın merkezidir. Şimdi yay komutu olan arc komutunu çalıştıralım. Merkez seçeneğini seçmek için C yazıp Enter tuşuna basalım. Şimdi yayın merkezi isteniyor bizden. Buradaki çizgilerin çakıştığı yer bizim yayımızın merkezidir. Intersection işareti çıkar çıkmaz tıklıyoruz burayı, burayı yakalıyoruz. Şimdi de yayın başlangıç noktası isteniyor. Biz yayımızın başlangıç noktası olarak buradaki tepe noktasını tıklayalım. Şimdi de bitiş noktası isteniyor. Bitiş noktasını da buradaki kenarın orta noktası olarak belirliyoruz. Bu yayımızı çizdik. Şimdi bu yayı bu taraftaki kenara kadar uzatalım. Extend komutunu çalıştırıyoruz. Komut satırında objeyi nereye kadar uzatacağımız soruluyor. Biz bu kenara kadar uzatacağımız için bu kenarı seçiyoruz. Ve Enter tuşuna basıyoruz. Şimdi de uzatılacak obje seçmemiz isteniyor. Bu yayı uzatacağımız için yayı tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi yayımız istediğimiz kenara kadar uzatılmış oldu. Komutu bitirmek için Enter tuşuna basalım. Şimdi altta ve üstteki yayları çizeceğiz. Bunu çizmeden önce bu çizgimizi buradaki tepe noktasına kadar uzatalım. Üst kenara kadar uzatıyoruz. Extend komutuyla bu iki kenarımızı uzattık. Komutu bitirelim. Şimdi buralardaki yayları oluşturmak için önce bir eksenini belirlememiz lazım. Ekseni için line komutuyla buradaki yayların baş kısmından bu çizginin dik olan noktasına kadar bir çizgi çiziyoruz. Dik noktasını yakalamak için buradaki düğmeyi tıklıyoruz ve buranın dik noktasını yakalıyoruz. Komutu bitirmek için Enter tuşuna basalım. Karşı taraf için bu işlemi yapmaya gerek yok. Buraya çizeceğimiz yayı oraya aynalama komutuyla taşıyabiliriz.
Şimdi bir çember çizelim. Circle komutunu çalıştırıyoruz. Yayın merkezi olarak bu çizdiğimiz çizginin ortasını seçiyoruz. Ve bu çemberin kenarlarının geçeceği bir nokta tıklıyoruz. Bu noktayı da bu yayımız ile çizgimizin kesiştiği nokta olarak belirliyoruz. Intersection işareti çıkınca burayı tıklıyoruz. Şimdi buradaki çembere dikkat ettiyseniz en son çizdiğimiz bu çember bu kenarımızı biraz geçmiş durumda. Bu AutoCAD'in çok hassas çizim yapmasından dolayı çıkan bir durumdur. Biz bu cıvatayı çizerken pratik hesaplara göre çizimi yaptık. Pratik hesaplara göre yapınca hesapladığımız değerler çok hassas değerler değildir. Bunu gidermek için buradaki çemberimizi biraz içeri doğru taşıyacağız. Move komutuyla bu çemberimizin çeyrek noktasından yakalayıp buna dik olan bu kenar üzerine taşıyoruz. Şimdi trim komutuyla bu çemberde fazla olan kısımları kesip atalım. Sınır çizgi olarak bu çizgiyi ve bu çizgiyi seçip Enter tuşuna basalım. Ve buradan kesmeye başlıyoruz. Komutu bitirmek için Enter tuşuna basalım. Buradaki eksen çizgisini bulmamıza yardımcı olan çizgiye artık ihtiyacımız yok. Bunu silebiliriz. Bu taraftaki yayın aynısını diğer tarafa aynalama komutuyla kopyalayalım. Mirror komutunu çalıştıralım ve bu yayı seçelim. Seçtikten sonra Enter tuşuna basıyoruz. Aynalamanın birinci noktası olarak eksenin bu ucunu, ikinci nokta olarak diğer ucunu tıklayıp Enter tuşuna basalım. Şimdi trim komutunu tekrar çalıştıralım ve çizimimizde fazla olan çizgileri kesip atalım. Sınır çizgi olarak bu iki yayı seçelim ve Enter tuşuna basalım. Sonra da kesilip atılması gereken kısımları bu şekilde tek tek tıklayarak kesip atalım. Cıvatamızın baş kısmını bu şekilde çizdikten sonra diğer kısımlarını çizmeye devam ediyoruz. Yayın merkezini bulmak için kullandığımız bu çizgiyi erase komutuyla silip atıyoruz. Şimdi chamfer komutunu çalıştıralım. Buradaki pah kırma işlemi için chamfer komutunu çalıştırdık. Pah kırma mesafesini belirlemek için D yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Pah kırma mesafesi diş yüksekliği kadar olmalıdır. Kitabınıza diş yüksekliği formülü 0,1 çarpı D olarak verilmiş pratik olarak. 0,1 çarpı 20 yani 2. O halde pah kırma mesafesi olarak 2 yazıp Enter tuşuna basalım. Diğer kenar için de yine 2'yi kabul etmek için Enter tuşuna basıyoruz. Şimdi bu köşeye pah kırma işlemine başlayabiliriz.
Dikkat ettiyseniz önceki uygulamalarımızda biz No Trim seçeneğini seçtiğimiz için burada pah kırma işlemi yapılırken bu köşeler kesilip atılmadı. Yaptığımız işlemi geri alalım ve chamfer komutunu bir daha çalıştıralım. Köşeli parantez içindeki seçeneklerden trim seçeneğini seçelim ve karşımıza çıkan yeni iletide pah kırma işlemi yapılırken köşelerin de budanmasını istiyorsak o zaman trim seçeneğini seçiyoruz. Trim seçeneği için T yazıp Enter tuşuna basalım. Komuta devam edelim. Mesafeyi ayarlamak için D yazıp Enter tuşuna basalım. Ve pah kırma mesafesi olarak 2 yazıp Enter tuşuna basalım. Diğer kenar için yine 2'yi kabul etmek için Enter tuşuna basıyoruz. Ve bu köşelere pah kırmak için bu iki kenarı seçiyoruz. Tekrar komutu çalıştıralım ve bu köşeye de iki kenarı seçip pah kıralım. Şimdi line komutunu çalıştırarak pah kırdığımız yerlerdeki bu köşeleri bu şekilde birleştirelim. Şimdi diş dibi çizgisini çizmek için yine line komutunu çalıştıralım ve bu noktadan buradaki vida sonunun çizgisine kadar bir çizgi çizelim. Bunun için Snap to Perpendicular düğmesini tıklıyoruz ve buradan buraya dik olan noktayı yakalıyoruz. Aynı şekilde diğer tarafa da çiziyoruz ve komutu bitiriyoruz. Çizgi tiplerini değiştirmek dışında ön görünüşümüzde başka yapacağımız işlem kalmadı. Bundan sonraki dersimizde yan ve üst görünüşü çizeceğiz.